Merhaba Leyha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hori seven on diye bir grubun Dash M V teaser'ını izleyeceğiz. Filipinli bir grup, çıkış şarkılarıdır diye düşünüyorum. Şöyle bir bakınca bakayım. Aynen abi, çıkış şarkılarıymış. Dilerseniz geçelim mi izleyelim bakalım. Daha fazla Hori seven on hakkında video böyle mi okunuyor ondan da emin değilim bu arada. Bilen varsa yazarsa yoruma sevinirim. Geçelim.
To the sky high.
Oh, ooh. What is that visuals? Çocuklar çok iyi gözüküyor lan. Wow. Wow. Yeah. Fena gözüküyor görselleri ve sesleri, yetenekleri bayağı iyi gözüküyor bu arada. Wow. Uy, kıyafetleri falan.
To the sky high.
Oo. Çok iyi gözüküyorlar lan. Wow. Woo! Higher. Uf, bomba bir grup geliyor. Bu ne? Vah! Direkt şey olmuşlar. Takipçileri falan da yükselmiş hemen. Allah. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla Hori seven on hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.